Yeni serimiz diye bir şey yapmıştım. Yeni Skyblock serimiz. Merhaba arkadaşlar. Yeni Skyblock serimize devam ediyoruz. Ben adayı düzenleştirdim. Düzen, bir düzen, çeki düzen verdim. Verdim, geldim. Bugün de devamımızı yapıyoruz. Çok güzel iş. Havai fişeğimizi patlatalım. Yeni Skyblock serimiz olarak. Neyse kır. Bir şey gelmedi. Tamam. Bu Amerika parçası. Aa, elmas çıktı. Güçlenmeye başlıyoruz bile. Bunları kırarak bakın şurada end portalı var. Onu oraya gideceğiz. Ama hayır, burası su. Benim sandığım o taraftaydı değil mi? Evet, ben sandığımın yanından başladım. Bakın burada Rainbow Lucky Block'lar var. Ya da dur, bunu kapatmayalım, unuturuz falan diye. Bu ne, sandıkta redstone bu. Ben o derim ki eşyaları direkt koyayım. Hem de elmas var resmen. Artık keşke her şey böyle rastgele olsa. Sizin bu seriyi sevmediğinizi bilmiyorum. Seviyor musunuz? Siz söyleyin. Ben salak gibi buraya taş koydum. Buradan sandığımı açabilir miyim? Açabilirim. Ben şu kazmayı da altından kırsam 2 dakikada geldi. Burası da su içme depomuz olsun. Hayır, buranın üstüne taş kazıyorum. Burada.
Ateş büyük gelmiş. Bir şey gelmiş mi? Kayım. Bir kova gelseydi. Aa, suyumuz var. Bir bu suyu dökelim. Bir şey olmaz, burada da şey yapacağız. Bir bu suyu boşaltalım buradan. Bir şey olmaz. Sınırsız su deposu olsaydı burası. Şuradan su alabilmem lazım. Lan dur. E şimdi bu suyu koysam, atlasam yeni su nerede? Ne yaptıysam artık. Biz boş verin. Biz Skyblock'umuzu oynamaya devam edelim. Hatta durun. Ben yukarıdan düzenleyelim. Yukarıdan düzenleyeceğim bakalım. Tamam. Şuraya kadar. Şuradan şuraya. Şuradan sonrasını kazabilirim. Şurayı kazamam. Tamam. Evimi yapacağım yerler belli. Yukarıdan kazacağım dikkatlice. Onda lav var. Ay, üstüne kırmayalım. Üstünü kırmayacağım. Ama mecbur üstü kırmam lazım değilmiş. Burada yer var. Gireyim. Hayır. Ölecektim. Şunları kazsak evimiz tamamlandı arkadaşlar. Buraya rainbow bloklar koyalım. Bu skyblock. Demiştim adayı yenileyeceğim. Demeyin niye hala burası böyle. Böyle değildi dedim. O yüzden bana kızmayın. Neyse bir tanemizi kıralım. Bir şey olmaz. Üstümüzü kapatmak için zaten.
Önemli yerleri kapatalım. Bu yerleri kapatalım. Neden burayı kapatmıyorum? Burayı şey yapacağım. Bilirsin. Bu ne? Lav yokmuş. Burada lav olduğunu sanıyorum ben. Hayır. Bu varmış. Şu ikisini de kazabilirim. Başka kazamam. Bitti. Şimdi ben yukarı gitmem lazım. Ya da biz evimizi daha genişletelim bu videoda. Bu video evimiz olacak. Bu videoda evimiz yapmazsak olmaz. Bu videoda evimizi yapacağız. Arkadaşlar shortslar da yapıyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Benim kanalımdan değil. Hem benim kanalıma abone olun. Hem de Boralo. Boralo'nun çok güzel videoları var. Zaten shortslar yok. Ben shortslarını yayınlıyorum. Bu kanalda. Yani Boralo'da Minecraft gizemlerini araştıran, yasaklı sürümleri deneyen öyle biri. Çok seviyorumdur onu. Hep onunla bir ortak olmak istiyorum. Sizin de ortak olmak istediğiniz birisi varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben evimi bitirip geleyim. Geri geldim arkadaşlar. Niye dediniz? Buraya yaptım. Yetmedi bunlar. Kırdım kırdım blok. Yetmedi. Bana lucky bloklar geldi. Ben bunları kırayım. Kıralım birlikte. Bu bence kısa oldu. Bu video. Neyse. Diğer videomuzda da tarla yapacağız. Tarlamız. Niye dinliyorsunuz ki? Şu alttaki blokları kır. Lazım olur falan. Aa, nedir her şey çıkmış. Arkadaşlar. Bu videomuz çok güzel olacak.
Elmas, altın. <coughs> Full renkli set olana kadar bu video bitmeyecek. Full renkli set. Çok ya da oyunu bitirene kadar buradaki. Buradaki günümü doldurana kadar. Yani bir şey yapmıyorum. Aa, kılıç çıktı. O kılıçlar çok iyi bir kılıç. Niye demiyorum? Şimdi diyeceksiniz ki abi senin yanında end portal. Yaratıcıya girip git. Ama öyle güzel olmuyor. O yüzden kimse demez de bazıları diyebilir. Eskiden benim Roblox kanalım da vardı. Herkes diyordu. O yüzden diyorum. Bak bir tane kas çıkardık. Küreğim ağzına balta gitti. Kaskımızı çıkardık. Silah çıktı. İşler mi şey? Bilmiyorum. Toplayalım bir. Envantere sığmadı. Şuradan sandık alayım. Şunun yerine. Özel eşyalarımı içine koyacağım. Envanterim dolu. Ne yapacağımı şaştım. Şaşırdım. Büyük bir tane chest yapalım. Tüm eşyalarımı koyacağım. Diğer videomuzda da devam ederiz. Bunları yapmaya. Kılıç çıktı, her şey çıktı. Bu kılıcı aldığımızda bir şey olur mu elimde? Kılıcı aldığımızda. Ama kaskı giydiğimizde çok güçlü oluyoruz. Deneyeceğim. Silah. Aa! Baltayı aldım. Her şey çıktı. Durun. Bir şey deneyeceğim. Abi. Bir şey de olmuyor. Önceki videoda da böyle şeyler olmuştu.
Buradan end portalına zıplayacağım. Hadi. Zıplayalım. Evet. Öldük. Atlayacaktım ya. Yine atlayacağım. Ay o adaymış. Hayır evet. Hadi. Suyu. Bu ne? Bunlar ne? Burası ne? Bunlar ne? Gör. Huniler. Huniler. Silah. Aa! Öldürdü. Ölüyorum. Can gitmiyor çok. Hayır hayır hayır. Ay. Dur. Neyse. Bakalım sandıklar için. Bence bu videomuzda tarla direkt yapacağız. Tarlamı yapmaya başlıyorum. Kalmıştı burası. Buradan yapıyorum. Ay. Düştüm düştüm. Hayır hayır. Neyse bir şey olmaz. Bir yanlışlıklaydı. Bilerekten düştüm. O ben bilerekten kendimi düşürüyorum. Zıplıyordum göstermek için. Bir yanlışlıkla oyunum dondu. Şöyle. Şöyle. Şuraları güzelce yapacağız. Git. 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 Yap. Buralarda rahatlıkla yapabilirim. Kat diyorum. Dilim dolandı. Hatta durun ben bir buradan böyle yolumu çekmeye başlayayım. Yoldan giderim. Hop tuttum. Tuttum. Yolumu buradan yapabilirim. Su yerlerini yapacağım. Tarlalar çok uzun oluyormuş.
Ben de öyle yapacağım. Tarlalar çok uzun oluyormuş. Gittim geldim. Nerede kalmıştım? Tarlalar çok uzun. Geri geldim arkadaşlar. Kardeşim çok evde benle kardeşimiz ağlıyordu bugün. Budur. O yüzden videoyu kestim. Bu videoya her gelen like annemin gelmesi için bir abone, her abone annemin gelmesi için nasıl olsun? Hadi tuttum. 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 Ay düştüm. Ay oldu. Suyu tuttum ama salak gibi. Sudan daldım. Adam çok pislenmiş mi? Bu iğneleri birazdan kaldıralım. Her neyse artık. Kim koydu, kim yaptı bilmiyorum. Sen bazılar diyebilirsiniz ki abi sen koydun bunlar diyebilirsiniz. Ben yapmadım. Acaba oyunun gelişikliği mi? Bilmiyorum. Siz yani beni yorumlamayın. Çünkü ben yapmadım. Elimde başka. Bu çok hızlı kazıyor. Dikkat edin. Elinize aldınız bunu. Biraz şey. Ay. Boş boş. Şuradan zıplayabilirim. Zıpla, zıpla, zıpla. Neyse şununla zıplayalım. Diğer videomuzda görüşmeyelim. Şaka şaka. Oh. Tarlamız da yeşilleniyor. Özür dilerim yeşillik. Zaten seni kazacağım. Merak etme çok o kadar. Bu tarla burayı niye buraya yapıyorum? Tarla için. Senin için değil. Her şeyi ekeceğim. Havuç, patates ne varsa. Şaka şaka her şeyi ekemem. Oyun belki bize ekmemiz gereken şeyleri vermiştir. Yaparım.
Tamam, tarlamız bu kadar bize yeter. Şimdi kendimize oturacak yer yapalım. Bunu kırırım 2 dakikada. Aa, tek vuruşta kırıyor. Elimde rainbow varmış. Arkadaşlar, bir de baltanın haline bakın. Bu vurmuyor. Neyse ki kazarken diğerleri. Bu da vurmuyor. Bu da neyse ki kazarken değişiyor bu. Ama bunda böyle değil. Bilmiyorum. Ay! Hayır! Su varmış. Tuttum. Tut diyordum ya. Zıp. Biliyorum. Hop. Ay! Hop. Ben buradan blok koyup inerim ki. Kazdığım yere bak. Atlarım şu. Ay! Şans dileyin. Yine düşmeyeyim. Oturacak yerimi çimenlerden yapacağım. Oraya kadar gidelim. Durun. Neyse, buralar yeşillenir diye toprak yapacağım. Yeşillenmeye başlar. Burası bir iki güne burası full yeşil olur. Ay. Şarjım az, şarjlı oynuyorum. Size diyeyim, dünkü gibi. Benim şarj tutmuyor. Tuttu ama şarj etmiyor. Neyse, sabahtan akşama şarj etsen yine de 100 olmaz. Saat 0'da başlar. Saat 24'e kadar 100 olamaz. Size bunu diyeyim. Sizinki de böyleyse yorumlara böyle yazmayı unutmayın. Sen yazın. Sen yorumlara sen yaz, sizinki de öyle. Ben, sen bunları yazabilirsin. İki blok yetmedi. Başka almamışım yine. Buradan dokunabiliyorum mu? Aç. İçinde yok. Bunlarda yok. Yok. Şunu almasam hiç zıplayamayacak. Hop. Aç. Aç. Aç, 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 aç. Böyle açacağım. Kendimi geliştirmeliyim Minecraft.
Neyse zıplar. Bitmiş. Yok. Ne oldu lan? Oyun bozuldu. Gitmiş. Eşyalar gitti. Az önce burası full stack double'dır. Hem de full stack eşya varken hepsi kayboldu. Hem de itemler çok fazla. Teyze be iksirini de kullan gitsin ha. Atla atla, yeşillenmeye başlıyor. Ay. Aha. Şarj gitti. Göstereyim. Şarj gitti. Kardeşim de oynaya oynaya bozdu. Şunu kapatayım. Ben hemen geliyorum bunları düzeltip. Arkadaşlar yaptı yaptı. Oyundan çıkar beni. Zaten arkadaşlar bazen benim dünyalarım siliniyor. Dosyaları taşımaya başla. Beta sürümü böyle. O yüzden bazen bunları o yüzden hiç çekmiyordum. Kanalı silecektim. Yeni kanal açacaktım. Bunların hepsini yapacaktım ama sizin sayenizde bunları yapmıyorum. Sizin için tutuyorum bunu ayakta nasıl duracağımız yerin üstünü de yapalım. Ya da üstünü toprakla mı yapalım? Üstünü ya da boş ver, üstünü yapmayalım. Yağmurlu havalarda girmeyiz. Şuranın üstünü yapmazsak olmaz. Bir de şuranın üstünü kapatmalıyım. Şuraya kadar bitti. Ay! Özür dilerim. Su ya. Ben bu videoyu kapatayım. Hatta 23 dakika olmuş. Geldiğinizde demeyin ki niye şuranın üstü kapalı. Kapatacağım. Çünkü ben burada bay bay 23 dakika 24 dakika olmuş. Hatta biraz daha yapalım. Siz izlemeniz için.
Bu videoyu üstünü kapatıp bitireceğim. İnek farmı onları da yapacağız daha. Bu adada tek neden kaldığımı sormayın. Belki bozulur oyun falan filan. Sizin oyununuz öyle değil. Belki beta sürümü. Beta sürümünde tek bunu yapabiliyorum. Belki de diğerleri çık. Diğerlerini bulamıyorum. O yüzden ben bu videoyu bitireyim. Bence 50 dakika, çünkü 25 dakika oldu. Bu videomuz sonuna geldik. Diğer videomuz ne olsun? Siz yorumlarda belirtin. Yorumlarınıza bakacağım. Shorts yani yapmayı da devam edeceğim. Belki birazdan yeni video yine gelir. Hatta bugün bu saat. Bu saat demeyelim. Bugün yeni video yapıyorum şimdi hatta. Biraz dinleneyim. Yapıyorum, bir tane shorts da yapacağım. Yarın video yapmayacağım. Size bunu belirteyim. Yarın video yapmayacağım. Bay bay. Yarın kanalıma bakmayın ve bay bay. Bu videomuzun sonu böyle biter.